Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz. Modern fizikle bugün beraber olacağız. Modern fizik, klasik fizik ile tanımlanamayan olayları açıklamak üzere ortaya çıkmıştır. Albert Einstein'ın özel görelilik kuramı, Max Planck'in kara cisim ışıması, Schrödinger'in dalga denklemi, kuark ve bozonlara kadar her şey modern fiziği meydana getirir. Modern fiziğin çevremizde gerçekleşen olaylara klasik fizik ile getirilen açıklamaların yanlış olduğunu kanıtladığına ve klasik fiziğin yerini aldığına dair kanı kesinlikle yanlıştır. Modern fizik günlük yaşamımızda gözle görülemeyecek kadar küçük parçacıklarla ya da ışık hızına yakın hızlarla uğraşır. Klasik fizik ve modern fizik açıklamaya çalıştıkları olaylar itibariyle birbirinden farklıdır. Klasik fizik, mekanik, termodinamik, elektromanyetizma, modern fizik, kuantum fiziği, katı hal fiziği, çekirdek fiziği gibi daha böyle küçük parçalar, atom altı parçalar ve ışık hızına yakın hızlarla alakalı bilgileri açıklamakla uğraşırken klasik fizik kütlece büyük, hız olarak küçük olan cisimleri açıklamakta kullanılmıştır. Bu da klasik fiziğin atom altı parçacıklar gibi ve ışık hızına yakın hızlardaki cisimlerin hareketlerini açıklayamadığından modern fiziğin gelişmesine yol açmıştır. Michelson Morley deneyinde ışığın da bir dalga olduğu ve bu dalganın yayılması için esnek bir maddesel ortama ihtiyacı olduğu ve boşluk diye düşündüğümüz ortamın esir denilen bir madde ile dolu olduğu düşüncesi hakim idi. Michelson Morley deneyinin temelini esir maddesinin varlığı düşüncesi oluşturdu. Bu modeli tasarlarken tek renkli ışık kullandılar ve yarı geçirgen aynadan bir kısmı yansıdı, bir kısmı da geçerek M1 ve M2 aynalarına gelip tekrar geri dönerek yarı geçirgen ayna üzerinde girişim deseni oluşturdu. Eşit yollar sonunda geri döndüklerinde yarı geçirgen ayna üzerinde eğer faz farkı oluşursa burada esir maddesinin varlığı ispatlanmış olacaktı. Ancak ışık demetinin burada girişim deseninde faz farkı olmaması, yani bir kayma meydana gelmemesi esir maddesinin olmadığı ortaya çıkmış oldu.
Michelson Morley deneyinin olumsuz sonuçlanması modern fiziğin doğmasına yol açmış oldu. Işığın hiçbir referans sistemine bağlı olmadığı ve hiçbir ortama ihtiyaç duymadan yayılabileceği, yani boşlukta yayılabileceğini ve esir maddesinin olmadığını kanıtlamış oldu. Einstein'ın özel görelilik kuramı. Özel görelilik kuramı uzaklığın ve zamanın gözlemciye bağlı olarak değişebileceğini ifade etti. Uzay ve zaman gözlemciye bağlı olarak farklı algılanabilir dedi. Aynı zamanda Einstein'ın E eşittir mc kare diye bir formülü var ve madde ve enerji arasında bir bağ olduğunu göstermiş oluyor. Özel görelilik kuramı tüm hızların ışık hızına oranla çok küçük olduğunu, ışık hızından daha büyük bir hızın olamayacağını söylemektedir. Einstein'ın özel görelilik yanında bir de genel görelilik teoremi vardır. Özel görelilik ile genel görelilik arasındaki fark yerçekimi kuvvetinin etkisinin hesaba katıldığı ve katılmadığıdır. Özel görelilik teoreminde yerçekimi kuvvetinin etkisini, yerçekimi ivmesinin etkisi hesaba katılmamaktadır. Bu teoremde iki tane postülat vardır. Yani iki tane temel varsayım vardır. Birisi, fizik yasaları tüm eylemsiz referans sistemine göre aynıdır. Yani x eşittir vt ya da bir cismi attığımızda 1 bölü 2 gt kare kadar ivmeyle yol alması ya da bir yayın periyodunun 2 pi m bölü k şeklinde bulunuşu gibi. Işık hızının sabit olduğu ikinci teoremin varsayımı da ışık hızının sabit olduğu ve bu hızdan daha büyük hızın olmaması, gözlemcinin hareketli veya durgun olması bu hızın büyüklüğünü etkilemediğidir. Referans, olayların oluş zamanının ve meydana geldiği konumunun belirlenmesinde, cisimlerin hareketinin tanımlanmasında başlangıç olarak seçilen sistemlere referans sistemleri denir. Referans sistemi hızlanıyor, yavaşlıyor ise sabit hızla gidiyor veya duruyor olabilir. Referans sistemleri eylemli veya eylemsiz diye ikiye ayrılır. Eylemli referans sistemleri hızlanan veya yavaşlayan ivmeli hareketli sistemlere denir. Duran ya da sabit hızla hareket eden referans sistemlerine eylemsiz referans sistemi denir. Evrende mutlak manada eylemsiz, yani durgun anlamında bir sistem tabii ki yoktur. Ancak dünyadaki hareketler için eylemsiz referans sistemi olarak kabul edilir.
Referans sistemindeki ölçülen uzunluğa mutlak uzunluk denir. Hareketli sistemde ölçülen farklı uzunluğa da göreli uzunluk denir. Durgun kabul edilen yerdeki uzunluğun buna göre ışık hızına yakın hızla hareket eden gözlemciye göre sistemin kısa ölçülmesine uzunluk kısalması veya büzülme denir. Işık hızına yakın hızla hareket eden gözlemci durgun bir cismin boyunu kısalmış, yerdeki durgun bir gözlemci de ışık hızına yakın bir hızla hareket eden cismin boyunu kısalmış olarak görür. Çünkü hareketli haldeki durgun halde duran sistemi bağıl olarak aynı şekilde hızlı hareket etmiş olarak göreceği için hareketli olan duran cismin boyunu kısa görecek. Durgun olan sistemdeki de hareketli olan cismin boyunu kısa olarak görecektir. Yani birbirlerini kısa olarak görürler. Uzunluk kısalması sadece hareket doğrultusundaki boyda bir kısalma, büzülme meydana gelir. Örneğin bir basket topu yatay doğrultuda ışık hızına yakın hızlarda hareket ettiğinde hız arttıkça göreli olan uzunluk daha da kısa olacaktır. Göreli zaman. Herhangi bir olayın gerçekleştiği durgun gözlem çerçevesinde ölçülen zamana mutlak zaman denir. Hareketli bir gözlemciye göre farklı ölçülebileceği için bu zamana göreli zaman denir. Klasik fiziğe göre zaman evrensel ve mutlaktır. Ancak Einstein zamanın göreli olduğunu ve gözlemciye göre değişeceğini ispat etmeye çalışmıştır. Herhangi iki olayın bir referans sistemindeki gözlemciye göre aynı anda gerçekleşebilmesi olayına eş zamanlılık denir. Eş zamanlılık mutlak değil, gözlemcinin durumuna göre göreli bir olgudur. Işık hızına yakın hızlardaki hareketlerde durgun kabul edilen yerdeki geçen zamanın buna göre hareketli olan sistemdeki gözlemci tarafından daha fazla ölçülmesine zamanın genişlemesi denir. Durgun bir gözlemciye göre ışık hızına yakın hareket eden araçtaki bir saat, durgun ortamdakine göre daha yavaş çalışıyor olarak algılanır. Durgun yerde gerçekte 24 saat geçiyor ise buradaki bir gözlemci hareketliliği 36 saat olarak algılayabilir. Bağıl hareketli olan diğerinde ise geçen süreyi daha uzun görür. Uzay aracındaki gözlemci de kendi saatini 24 saat görürken dünyadakini 36 saat olarak algılar. Çünkü birbirlerini bağıl olarak hareketli görmektedir. Her gözlemci diğer hareketliyi olduğundan daha fazla zaman geçecek şekilde algılar.
Einstein'ın E eşittir mc kare eşitliğini yazarak kütle ile enerjinin özdeş olduğunu önermesidir. Burada kütle ve enerji birbirinin dönüşümüdür. Yani kütle aslında enerjinin toplam halidir demek istemiştir. Enerji kazanan cismin kütlesi artarken enerji kaybeden cismin kütlesi azalır. Örneğin sıcak bir suyun kütlesi soğuduğu zamanki kütlesinden daha fazladır. Çünkü enerjisi daha fazladır. Sıkıştırılmış ya da gerilmiş bir yayın kütlesi serbest haldeki halinden fazladır çünkü üzerinde bir enerji depo edilmiştir. Radyoaktif madde ışımasında atom altı parçacıkların çift varoluşunda ve yok oluşlarında madde ve enerji arasındaki bağı görebiliriz. Örneğin madde ve antimadde, pozitron ve elektronun bir araya gelmesiyle dalga oluşur. Yani çift yok oluş veya bu dalga tekrar madde haline geliyorsa bu sefer de çift varoluş ortaya çıkmış olur. Radyoaktif maddelerdeki ışıma da maddenin kütle miktarının azalması da burada enerjiye nasıl dönüştüğünü ispatlamış olur. Bir sonraki derse görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.